Bir bakalım Engin Altan'la ilgili kimler neler yapmış izleyelim. Buyurun. Çık güzelim çık ortaya çık. Aşktan saklanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık. Engin Altan düz yatar. Engin, Altan düz yatan. Bana yaman ben anlamam. Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan. Aman Allah. Engin Altan düz yatan. Tarararam. Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan. Ende bitip tükenmeyen umut olmasa Ferhat'ın dağları delen sabrı olmasa En gün altan düz yaran o sevdar olmasa Sevdar olmasa <laughs> Engin Altan, Engin Altan, sevmem ben hiç kimseyi. Engin Altan, Engin Altan, sevmem ben düz yatmazsan. Hmm. <laughs> engin Altan düz yatan diyaframda konuşan ey. Her şeyi anladım da düz yatan ne ulan mendili eline. Mendil verdim eline, kusura bakma ama... Kimsesine, <laughs> oh, oh, oh. <laughs> Ateşteyim ateşte, ateşte Engin Altan düz yatar işte Hayır düşer değilim ama Engin Altan Yat, Yatar yani düz, düz yatar Biraz yorgunuz belki Olsun döneriz en başına Hayatta ne dört dörtlü Engin altan düz yatan Allah düz yatan. <laughs> Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan. Herkes düz yatan sensin, estim o sus sensin. Biz sen varsın içinde o. Oh, herkes yan düz yatan sensin. Ya Bravo kardeşim mükemmel. <laughs> sevgili kardeşim ne demek? Ee, bütün sanatçı dostlarımıza bir telefonda sağ olsunlar kırmadıkları için herkes cep telefonu ile oldukları yerden çektiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir VTV çıktı onların sayesinde. Şimdi sırada Cemal Hünal'ın ismiyle ilgili Türk Halk Müziği e, <gülüyor> <gülüyor> evet. Engin Altan düz yatan sensin. <laughs> Herkes hoşunu sevsin Bir ben var senin içinde Herkes yan yüz yatan sensin evet, Teşekkür ediyoruz arkadaşlar sağ olun var olun Güzel başladık ha? Çok güzel. Evet. Program <laughs> burada bence bırakalım. Güzel yerinde. <laughs> <laughs> Bizim filmi falan salla, zirvedeyken bırak Film bence lazım güzel yerinde bırakalım yani filmi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.